Ucuz mu yoksa pahalı ürünler mi daha lezzetliymiş? Yankı bir tane atsaydın yeterliydi. Sonradan çıkanı. Nereden biliyorsun ya? E tamam, hadi cipslere geçelim şimdi. Üstü baharat dolu arkadaşlar.
10 numara.
10 numara. Yankı burada tuzludan götürüyor orada zaten ya. Ya içecek içelim biraz, ben böyle bir serinlemek istiyorum. Oho, bitmiş neredeyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selma Kosif.
Ben Yankı Kosif.
Ay açılamadı, uyuyakaldı arkadaşlar. Haydi bakalım, şahane bir videoyla karşınızdayız yine.
Anne, ne yapayım, pikniğe geldik, birazcık yatayım dedim.
Ya Yankı gördü böyle arkadaşlar rengarenk burayı. Bir de böyle hafiften esiyor hava, mis gibi. Arkadaşlar bugün şahane bir video dediğim gibi. Ucuz mu yoksa pahalı ürünler mi daha lezzetliymiş? Bunu test edeceğiz Yankı ile birlikte.
Anne bence pahalı ürünler daha güzel. Niye söyleyeyim mi ya?
Hep öyle bir algı var, bakalım deneyeceğiz sizin için arkadaşlar.
Neden söyle? Neden söyleme?
Heh.
Yani pahalı olursa şey demek.
Ne demek?
Yani pahalı yani daha kötü.
Daha kaliteli. Kaliteli ise o zaman pahalı mıdır acaba? Mı acaba? Bakacağız arkadaşlar. Yani bir sürü gördüğünüz gibi
Ama aldığımızda ikimiz de yiyeceğiz.
tadına ikimiz de bakalım. Bazılarına tekimiz de bakabiliriz. Fark etmez.
Yok. Hepsini yiyeceğiz.
Hepsine ikimiz bakacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar bazı ürünlerden, yani aslında ürünlerin hepsinden ikişer tane var. Biri gerçek, o eskiden beri bildiğimiz. Bazıları da benzerleri, yani daha sonradan üretilen, benzer tatlarda olduğu iddia edilen diyelim. Onlar yani. Bakın, bakın şöyle bir bayağı bir çeşidimiz var.
Anne bak.
Tek tek başlayacağız birazdan. İlk olarak tatlı mı tuzlu mu Yankı?
Anne bak.
Nereden başlayalım?
Anne. Bu eskiden vardı mesela, yeni çıkanı bu.
Ha yani.
Benzer olanı da bu.
Benzer olanı da çıkarmışlar hemen. Hemen tadına bakacağız ama öncesinde videomuza geçmeden beğen tuşuna basmayı, videoya yorum bırakmayı arkadaşlar unutmayın.
Mesela bunu
Kanalımıza muhakkak abone olun ve bildirimlerinizi de açın lütfen arkadaşlar. Efendim anneciğim.
mesela bu eski, bu yeni. Onun benzeri.
He, o sonradan benzerini çıkarmışlar ama bakacağız hangisi daha lezzetli. Belki de sonradan çıkan daha da lezzetli olmuş olabilir.
Evet.
Bilemeyiz ama daha uygun fiyatlı ve daha pahalı ürünleri bir karşılaştıralım bakalım neler olacak.
Anne.
Yankı seç bakalım, ilk olarak hangisinden başlayalım? Ne olsun?
Annem bu arada yani hepsini ikimiz de yememiz lazım.
Bu arada diyor Yankı. Tamam, yiyeceğiz. Tadına bakacağız arkadaşlar, sizlere de söyleyeceğiz ve dediğim gibi yorumlarda en beğendiğiniz ürünü ve bakın şöyle şöyle de var.
Ama anne ben şunları falan yiyemem.
Bir ürün var. Onun da hatta benzeri var. O benzeri o gerçeğinden bile çok daha güzel dediğiniz ürünler varsa da alta belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hadi geçelim Yankı.
Anne, bundan başlayalım.
İlk olarak bundan başlıyoruz hemen. Benzer ürünü de arkadaşlar şu.
İkiye böleceğiz onu.
Onların içinden bir tane ufak çık.
Bak ikisinden de ikimiz yiyeceğiz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane şu Ve şu kıyas yapacağız bakalım.
İlk önce bunu
Hobi hepimizin bildiği ve çikolata diye bir benzer ürünü var.
Çikolata. Çikolata olması lazım.
Hangisinden başlayalım? Önce bunu mu?
Bence bu.
Bunu mu? Tamam, önce onu. Bir saniye hemen açalım.
Ama ortadan ikiye böleceğiz.
Ortadan ikiye bölmemize gerek yok.
Ama ikimiz de
Minicik ben sana kıracağım önce ya da sen kır. Heh, kır böyle bir. Ben kırayım mı? Hop, Yankı için hemen bir tadımlık. Bir dakika, hemen onu bir atacaksın ağzına. Atabilirsin hatta. Şimdi de bu geliyor arkadaşlar. Yankı için yine bir onu ye. Tamam mı?
Yok, onu yemem.
Ama ikisinin tadına bakacaksın. Hemen ben deniyorum arkadaşlar.
Ha. Ha, bu ikincisi mi?
Evet. Şimdi hemen ben bakıyorum.
Ha, o zaman onu yiyeceğim.
Öncelikle hobiyi bir atalım. Zaten biliyoruz onu ama unutmuşuzdur yani. Bir deneyelim.
Güzel.
Hep eski tadı var. Hep mis gibi. Hemen arkadaşlar şimdi de bu çikolata dediğimizin bir tadına bakalım. Daha yumuşak. Fındığı kesinlikle daha az. Bakar mısınız? Böldüğümde bile fındık şurada. Arada tek tük fındıklar var. Bunda daha yoğun fındıklar var.
Yemem. Yemem o zaman.
Arkadaşlar beğendim ben.
Şimdi
Fındığı daha az, sadece o farkı görebildim.
sırada
Yani birebir yapmışlar diyebilirim. Gerçekten iyi ya.
anne şimdi sıra.
Ben bayıldım. Sırada hangisi? Bir tuzlu mu olsa? Hı? Evet. Balık kraker. Hep bildiğimiz balık kraker arkadaşlar.
Anne.
Bu da benzer diğer balık kraker.
Yo anne, annem bu benzeri, bu benzeri.
Hayır. Bak Yankı bile o kadar arkadaşlar şey yapmış ki artık o kadar yani alıştık ki bunlara ne zamandır. Gerçeğini bile unutuyoruz yani. Bir tane, bir tane yiyelim bence.
Hayır. Hayır, ben bir tane yemişim.
Arkadaşlar ben bir tane şimdi normal bildiğimiz balık kraker atıyorum.
Ben bunu çok sevdim. Allah.
Sen de at anneciğim. Yankı diğerinden attı ama. Yankı bir tane atsaydın yeterliydi. Ne yerdik, ne yerdik ya. Şimdi sıra sende, buradan alıyorsun. Ben de bu kez buradan alıyorum. Gayet güzel ama bu da güzeldir herhalde. Bakayım. Arkadaşlar bu daha az da dağılıyor. Onu söyleyebilirim. Bu biraz daha sert. Sert derken zaten kraker o da dağılıyor ama buna göre bir tık böyle bir sertliği var. Sen hangisindesin Yankı? Onda mısın? Tamam, sen Yankı'nın da bir fikrini alalım. Neymiş, ne değilmiş. Ama sen bundan yemiştin zaten Yankı. Sıra onda. Hı. İkisini karıştırıp iyi anlayamayacak. Fark ettin mi? İkisini aynı anda attı arkadaşlar. Hı?
Zaten öyle yap.
Fark ne? Fark ne? Yankı'dan duyalım bir. Fark ne anneciğim? Hangisini daha çok beğendin mesela?
Bu birazcık daha yumuşak gibi böyle.
Bana bu sert geldi. Yankı'ya bu yumuşak gelmiş. Bilmiyorum. Bana bu yumuşak geldi.
Bana bu sert biraz yani.
Ama bu ya. Bunu beğendim ben yine de.
Ama ben bunu beğendim.
Gerçekten mi? Yankı da onu beğendi arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Bilemiyorum. Neyse sıradakine geçelim. Balık krakeri bırak Yankı, çok yiyecek var. Çatlayacağız. 1000 kilo olacağız belki de bugün, bilmiyorum. Şimdi sıradaki ne olsun?
Şimdi sıradaki
Oo, cin arkadaşlar, eticinler.
Eteceğine hadi gülümse.
Eticinle hadi gülümse. Evet bakalım Yankı. Bunların arasında bence fark var. Jölesinde falan ben bir fark bekliyorum arkadaşlar, göreceğiz. Bence var.
Ben
Bir görüntüsüne bakacağım öncelikle.
bu daha güzel gibi hissediyorum. Bu daha güzel.
Tamam, evet bir bakacağım.
Bence eskisi daha güzel.
Yankı aynı yapıyorlar, inanamıyorum. Ha, bisküvisi arkadaşlar şu daha ince. Bu daha böyle bir tombiklik var bunda. Fark ettin mi? Bu daha zayıf, bu daha tombik.
Ve hayır.
Ve üstündeki böyle pıtır pıtır olanlar arkadaşlar şunlar da bu süsler de daha seyrek atılmış.
Daha açık renk.
Bunlar daha yoğun.
Hayır, açık renk bu.
Tamam, ben bir tanecik hemen bölüyorum arkadaşlar. Çok da fazla yemeyeyim diyorum. Çok yiyecek var çünkü. Hemen bölüp tadına bakacağım. Şöyle. Hadi sen bak. Ben de bakayım. Arkadaşlar şundan başladık. Portakal jöleli bisküvi diyor. Bu da portakal soslu bisküvi diyor. Aynısı yani. Hemen. Hop. <laughs> Bunu da alayım. Hemen. Ben çok beğenmedim. Ama ya hemen söyleyeceğim. Ben çok beğenmedim diğerine. O eskiden beri alışık olduğumuz tat, evet bunda var. Bu da çok benzeri, fena değil. Yani kötü diyemem.
Ben bunu daha çok sevdim.
Allah Allah, Yankı bunları daha... Aa, ben de arkadaşlar yani ben pahalı ürünü sevdim. Bak şimdi yanıldık yani. Sonuçta bu pahalı ürün arkadaşlar. Bu da daha ucuz olan bir benzer ürünü. Yani ben şimdiye kadar bir tek şunda ucuz olanı daha çok sevdim sanki.
Şu mu? Şu mu?
Hadi bakalım şimdi bu mu? Hayır. Biri beyaz, biri siyah gofret almamız gerekiyor anneciğim. Beyaz gofret şunlar. Tamam, beyaza bakalım. Hemen beyaza bakalım Yankıcığım.
Ama böyle bunu.
Ne? Tamam, ikisine de işte. O da beyaz, o da beyaz. Bu pahalı olan ürün arkadaşlar. Yankı'nın elindeki de daha ucuz olan ürün.
Bence
İstersen ısır. Hiç bölmeyelim. Isır hemen şöyle köşesinden bile ısırsan anlarsın. Isır ısır.
yok sen. Belli.
<laughs> Belli diyor.
Belli kötü.
Aa, pahalı olan bu ya. Bu iyi olması lazım.
Ben çikolataları sevmiyorum ya.
Aa, güzelmiş.
Ben çikolataları sevmiyorum ya ondan.
Bakalım o beyaz çikolata tadını bundan alabilecek miyim? Hemen göreceğim.
Bence bu daha iyi.
Bunda farklı bir aroma tadı var. Yani kesinlikle daha yoğun, süt mü desem, tereyağı mı desem böyle bir yoğunluk var ve ben tereyağını çok sevmem. O yüzden ben yine pahalı ürün diyorum arkadaşlar. Güzel yani, ne yapayım anneciğim? Bu yani. Arkadaşlar benim bu hoşuma gitti.
Şimdi.
Yankı seç bakalım. Oo, arkadaşlar ne kadar benziyor görün.
Ya bunu da çok seviyorum ben.
Görün yani. Ben bunu alıyorum.
Ben bunu daha çok seviyorum.
Ben bunu alıyorum.
Ben bunu pek sevmiyorum. Ben bunu daha çok seviyorum.
Allah Allah. Göreceğiz bakalım, bilmiyorum.
Bu daha güzel.
Bisküvilerde olay değişebilir arkadaşlar. Biraz önce gofrette yani pahalı demiş olabiliriz ama bisküvide değişir. Her an değişebilir. Pahalı olan bu Yankıcığım. Bir tane çıkarabilirsin. Daha ucuz olanı, benzer ürünü hemen çıkarayım. Bakalım arkadaşlar buna ne diyeceğiz?
Ya Yankı şeklini bile tartışamadık yani şurada arkadaşlar bakın. Şu hep bildiğimiz böyle çiçek gibi böyle araya kreması konmuş. Buradan krema hem arada var hem de buradan bir o delikten de förtletmişler. Dur bakayım bir dakika, bunu da bakacağım.
Bence güzel.
Güzel mi? O güzel zaten Yankı, o yani güzel.
Bence bu
Al bunu. Bruno, evet ben bunun tadına bakıyorum şimdi.
yani
Sen de bak anneciğim, vereyim mi?
ama bölme.
Arkadan, aa Yankı dökmüşüz hepsini. Arkadaşlar hepsini yere dökmüşüz. Hangi ara yaptık bunu ya? Nerede ki o? Ha, ters dönmüş. Şimdi buna bakacağım. Bu da parçalandı yani, dur. Bunun da yarısına bakacağım. Bak çünkü haksızlık olmasın. Arkadaşlar ne yapayım? Ben yine bunu beğendim. Ne yapabilirim yani? Arkadaşlar ben yani puanlayalım mı?
Hayır bence puanlayalım ya.
Tamam, puanlıyoruz.
Ay, ben buna 10, ben buna 100, 1000, bir, ya yok 1100, 1100.
Kaç puan veriyorsun Yankı? <laughs> Bir puan. Yankı birden 10'a kadar puanlayalım.
10.
10 mu diyor? Oo, 10 diyor. Ben de buna 10 diyorum. Ne yapacağız şimdi?
Ben buna 1.
Ben buna 10 diyorum. Buna da 1 demiyorum. 9 diyorum buna da. Çünkü çok yakın, çok lezzetli, çok güzel arkadaşlar. Ama bir tık o daha böyle dağılıyor ağza, daha yumuşak olduğu için onu daha çok sevdim.
Aynen bu da. Hayır anne. Anne bu daha çok dağılıyor. Baksana bak ortada delik var yani daha çok.
<laughs> Kreması daha yoğun olabilir, evet. Seç bakalım hangisi olsun. Oo! Hoşbeş, gofret, pahalı olan bu arkadaşlar ve benzeri de yine aynısı fındıklı gofret, ikisi de. Hemen açıyoruz. Ben bunu merak ettim, bir dakika. Onun tadını zaten biliyorum. Onu da bakacağım ama ben bunu merak ettim arkadaşlar. Hemen bakacağım buna o yüzden. Bakalım aynı mı? Bakalım aynı mı? İnceliği, o böyle çıtır çıtırlığı göreceğiz. Al bakalım Yankıcığım sen de. Heh. Tamam, al onu. Gayet güzel.
Hı. Yani.
Daha güzel diyebilir miyim bilmiyorum ama güzel. Hemen buna da bakacağım. Fındık kokusu falan bayağı yoğun yani. Fındığı falan bayağı yoğun ve çıtır çıtır arkadaşlar. Aa, renk olarak bu daha koyu. Aynı gibi aslında, aynı gibi. Herhalde gölgede kaldığı için öyle geldi bana. Hı, bunu ikiye bölelim mi şöyle?
Yani.
Ya arkadaşlar kaçıracağım diye ya, dur.
Bu daha güzel.
Vallahi Yankı'ya katılıyorum arkadaşlar. Ben de bunu beğendim.
Bu daha güzel.
Gerçekten bunu beğendim.
Yani pahalı olan daha güzel.
Hayır, ucuz olan daha güzel. Bu ucuz olan.
Ha bu ucuz mu?
Ben Yankı'ya katılıyorum arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Gerçekten bu daha güzel. Ne yani? Puan kaç?
Hayır bunu 10.
Kaç puan anneciğim bu? Bu 10 mu?
10.
Tamam, bu 10'sa 8 falan yani.
Ben bunu 8.
Bence öyle.
Bu 8.
Evet, 8 falan yani arkadaşlar. Ben daha çok beğendim bunu.
Hani bu bildiğimiz şey eski olan değil mi eski?
Hep bildiğimiz bu. Herkes biliyor bunu.
Aslında bunu da biliyorsunuz. Herkes onu da biliyor aslında ama yan yana aynı anda denememişizdir hiçbirimiz.
Ama bence ucuz olan bence daha güzel.
O yüzden biz sizin için deniyoruz arkadaşlar bugün.
Ben bunu çok seviyorum.
Evet, bu da biliyoruz zaten. Bunu da biliyoruz. Sıra bunda arkadaşlar.
Ama annem bildiğimiz bu da farklısı.
Rulokat ya. İşte hani hep küçüklüğümüzden bildiğimiz, hep böyle yediğimiz rulokat arkadaşlar. Şöyle, dur bir dakika. Şimdi bu gördük incecik. Bakar mısınız şöyle? Şöyle koydum. Şimdi ondan da bir çıkaracağım. Bir yan yana bir şekline bir ilk olarak bakacağım. Bir dakika. Yankı. Görünüşte var mı? Tadına bakmadan bir görüntüyü de bir bakalım Yankı. Bir dakika. Aa, bu daha kısa mesela. Aa arkadaşlar. Bak bunlar daha kısa ve daha geçişli bir rengi var. Bakar mısınız? Burada daha net renkler belli. Burada daha böyle kokusuna bakayım. Aa Yankı. Onun içindeki çikolata daha koyu mesela. Hadi bakalım şimdi Yankı'ya tattırıyorum. Yankı tat bakalım be. Hı. Bir de onu şimdi. Karıştı birbirine ikisi gerçi.
Bu daha güzel.
Ya. Bunu sevdi arkadaşlar. Neydi bu? Pahalı olandı. Daha uzunlardı zaten. Bir bakacağım, aynı fikirde miyim? Hemen söyleyeceğim. Evet, bu hep bildiğimiz. Ama bunu da yedim. Çok yedim.
Uzun olan daha güzel. Aa, ben de onu dedim.
Kesinlikle.
Aa, ben de onu dedim.
Kaç puan veriyoruz Yankı buna? Bence bu 10.
Ben 10.
Bu 10'sa bu kaç?
Bence 1. <laughs>
1 mi? Bana da biraz böyle bir... Ama Yankı biraz insaflı ol be. 6 falan arkadaşlar.
Tamam.
Ben yani o kadar bir de demeyelim yani.
Aynen.
Çünkü alıyoruz, yiyoruz yani. Öyle değil mi? Ben her zaman, ben açık açık söyleyeyim, her zaman bunu almıyorum mesela.
Ya annem artık birazcık.
Gidiyorum bunu alıyorum yani. Ve yiyorum.
Birazcık cipsler olsun mu?
E tamam, hadi cipslere geçelim şimdi. Hangisi olsun?
Böyle bu.
Oo, takolar gelsin o zaman.
Ya ben bunu çok seviyorum.
Yine hemen açıyorum. Ama bekle bak Yankı, bekle. Hemen onu yemeye başla sen. Evet. Onu iyice bitir. İkisini aynı anda atma ki şey olmasın. İlk olarak ben bundan bakacağım arkadaşlar tadına. Şundan yani. Yankı onu yerken ben de daha tuzlu ve daha yoğun bir baharat geldi şimdiden. İstersen buradan bakabilirsin tadına. Daha zaten şekil olarak da hemen göstereceğim. Bakar mısınız? Bilmiyorum kamerada ne kadar görünür ama üstü baharat dolu arkadaşlar. Çok belirgin baharatları. Yani üstünde kalmış sanki böyle hani tam içine geçmemiş gibi. Hemen buna bakıyorum ama çok güzel.
Bunu daha çok beğendim.
Gayet de güzel yani.
Bunu daha çok beğendim.
Bir aroma var. Adını bilemeyiz. Ne olduğunu bilemeyiz. Ama o farkı işte o aroma sağlıyor bunda. Kesinlikle. Arkadaşlar bu.
Ama ben önüm eşit. Ben de onu dedim.
Eşit mi? Nasıl eşit? İkisi de aynı mı diyorsun?
Hayır, ben bunu daha çok sevdim.
Ha, ikimiz eşit. Aynı dedik arkadaşlar. Bu sefer bir fikir ayrılığına düşmemiş olduk da. Kaç puan verirsin Yankı ona?
10 numara.
10 numara. Yankı zaten sever. 8 diyorum ya. Yine o kadar şey değil. Yani yerim, yerim, yerim yani yeriz değil mi?
Ben hazırlarım.
Bence 8. Kötü değil. Fena değil. Ya içecek içelim biraz, ben böyle bir serinlemek istiyorum Yankı.
Ha, ben burada buyum.
Arkadaşlar bunlar soğuk çaylar, şeftali aromalı içecek. Bu da aynı şekilde biliyorsunuz zaten.
Hı.
Hemen bir tadına bakıyorum.
Hı.
Tamam. Ondan sonra da ona bakalım. Hemen açıyorum bir. Öncelikle şunu bir tadına bakayım. Evet, bunu zaten biliyoruz. Şöyle bir koyayım buraya da. Hı. Şunu da hemen açıp bakacağım. Ya evet, arada fark var ama ben kötü bulmuyorum bunu. Ben eşit veriyorum ikisine de Yankı. Arkadaşlar ben Ice Tea'yi çok sevdiğim için ikisine de 10 veriyorum yani. Çünkü ben ikisini de seviyorum. Bence güzel, ikisi de güzel.
Hadi. Hadi.
Ayrı ayrı böyle ufak bir farkları var ama ikisi de çok güzel.
Hadi.
Oo, Patito. Arkadaşlar ben Patito. Yani Patito'yu bilmeyeniniz yoktur. Ben çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hatta bundan başlayacağım. Ya <laughs> Yankı ya. Bir dakika. Al işte aynı. Patates çipsi. Aynı. Tuzu biraz az sanki Yankı. Ne diyorsun?
Hı hı.
Biraz az geldi ama o pakete göre değişir arkadaşlar. Tadında bir şey yok yani. Bence o çıtır çıtırlığı falan, tazeliği aynı. Al anneciğim. İstersen daha büyüğünü al. Sen bilirsin. Öyle ben bundan anlarım zaten. Hemen ya Allah'ım ya Rabbim daha ısırdığı gibi gördünüz arkadaşlar bu diyor. Ya bence de bu biraz tuzsuz olmasından dolayı bence ama yoksa tadı çok güzel.
Evet.
Ben 9'sa 10 veriyorum yani. Çok da birbirinden uzak tatlar değil. Gayet de hoşumuza gitti. Aa, bunlar çok benziyor birbirine. Bunu açalım mı?
Hı hı.
Bakar mısınız? İkisi de meyveli kek arkadaşlar. Hemen açıyorum. Biri pahalı, biri ucuz. Bakalım Yankı fark edecek mi? Hangisi daha güzelmiş?
Yememe gerek yok tabii ki de bu.
Ya anneciğim yemene gerek var. Tadına da bakmak lazım ama.
Yok bu.
Arkadaşlar Yankı bu dedi.
Bu sonradan çıkın değil mi?
Sonradan çıkanı. Nereden biliyorsun ya? Ha şunun üzerinde siyahlı meyveleri gördü. O yüzden tanıdım bence. Ben bakacağım. Gayet güzel. Seviyorum bunu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bence de bu. Şu.
Ama bak ben sana ne dedim?
Ucuz olan. Gerçekten bence öyle yani.
Ben sana ne dedim?
Ay bu değil o. Bir dakika. Şu poşet. Hı.
Ucuz olan arkadaşlar. Bence ucuz olana ben 10 veriyorum ve diğerine 8 falan veririm yani. 8 arkadaşlar, 8.
Ben
Hem küçük olmasına hem pahalı hem küçük ya, olur mu? Şimdi anneciğim hangisi olsun? Oo, Choco Prensler var.
çok Çoko Prens.
Bunları biraz, bir dakika anneciğim, bunun açması biraz zor olacak tabii. Şöyle.
Ben vallahi annem.
Bu hangisi elimdeki? Bu gerçekten Choco Prens.
Patır patır.
Ay bir dakika açamadım ki. Dur.
Bu sonradan çıkın değil mi?
Hah. Hayır, bu hep vardı. Bu her zaman vardı.
Ha, bu sonradan çıkın.
Evet.
Bu sonradan.
Oh, mis gibi kokuyor. Dur bakayım şimdi.
Ay.
Şunu da açayım bir. Bir dakika anneciğim, bekle. Evet.
Hı.
Bir dakika.
Hı.
Ne?
Hı.
Ne? Ne şimdi? Ne? Şimdi yuvarlaklar. Anneciğim yuvarlakta bir farklılık yok. Sadece üzerinde yazı var, bunda yok. Onun dışında bir fark yok yani. Bakar mısınız?
Var anne.
Ne var?
Renkler birazcık farklı.
Tamam, bu bir tık koyu ama çok çok yani o kadar hani hiç anlaşılmayacak şekilde.
Ama anlaşıldı.
Neyse, tadına bakmak ister misin? Bir onu ısır.
Belli bu değil.
Bu değil diyor ya. Bir de bunu ısır bakayım.
Bu.
E nereden biliyorsun canım?
Hı.
Hangisi bu mu? Bunu yemedin ki. En son buna baktın. Arkadaşlar o arada hemen kaptı.
Bu.
Bu mu? Aa, Yankı bunu beğendi arkadaşlar. Ben de bakacağım hemen. Daha böyle sert. Yo, aynı. Bir tık böyle bir dağılıyor ağızda şu ama birbirine çok yakın. Ben 10 veriyorum ikisine de ya. İkisi de çok başarılı bence.
Ben de.
Çok güzel arkadaşlar.
Ben de onu ver.
Ben 10-10 veriyorum yani. Sırada hangisi olsun Yankıcığım? İstersen şu kakaolu sütleri bir denesek mi?
Ben bunu yiyemeyeceğim, bunu yiyeceğim.
Niye, niye, niye? Hemen dışından tanıdı çünkü. Yankı.
Tabii ki de bu.
Hemen açtım arkadaşlar, deniyorum. Daha süt tadı geldi bana. Yani kakaodan ziyade daha sütlü gibi geldi. Durun bakalım bu nasıl? Yani sütü daha yoğun geldi bana onun. Bakayım buna da hemen. Bunda kakao daha yoğun. Yani daha kakaolu bir tadı var. Ama bence ikisi de çok benzer.
Evet.
10 veriyorsan 9 veriyorum yani.
Evet.
Ay Yankı, arkadaşlar Bonibon. Yani hep Bonibon hani böyle ben çok severdim. Gerçekten küçükken acayip severdim Bonibonları, rengarenk böyle. Hemen tadına bakacağız. Hangisi güzelmiş, birbirine ne kadar yakınmış tatları, hemen bir bakalım. Yankı, renklerine bir bakacağım. Öncelikle renklerine bakacağım. Bir dakika. Renkleri nasıl? Şöyle bir avcuna dök anneciğim.
Ben aç.
Oo, parlıyor ya. Bakar mısınız şunun renklerine? Onlar daha soluk mesela. Tadını bilmiyoruz. Tadına bakmadık. Arkadan Yankı hangi rengi yesem ya? Ay şu pembelerden yiyeceğim. Pembe mi kırmızı mı ne? Öyle bir şey bilmiyorum ne renk görünüyor ama.
Çıtır çıtır. Hemen çikolataya ulaşıyorsunuz. Hemen. Ucuz olandan sarı attım ağzıma. Çikolatası daha sıvıydı. Çikolatası daha katı ama lezzet olarak ikisi aynı. Yankı 10-10 diyorum ben buna. Çok başarılı. Kesinlikle çok başarılı arkadaşlar. Ben çok beğendim. Evet. Sıradaki gelsin şimdi sırada. Aa, bunlara bakmadık. Yankı. Arkadaşlar Çokoprens'lere baktık ama bunlara bakmadık. Şu ikisi aynı biliyorsunuz. Hemen bir büyüklüğüne, bir şekline bir bakalım. Öncelikle. Bu daha küçük mü acaba? Şu küçük gibi geldi bana ama bakalım. Paketi daha küçük çünkü. Açamıyorum ya. Ellerim kayıyor artık yani. Şöyle. Şuna da bakıyorum. Şöyle arkadaşlar, bu da böyle.
Ben bunu daha çok seviyorum. Bu.
Nereden biliyorsun Yankı? Dur bakalım be.
Anne ben bunu da yedim, bunu da yedim.
Yedin mi onu da? Hangi ara yedin? Nereden tanıdın?
Ay babam bana almıştı bunu, hatırlamıyor musun? Annem hatırlamıyor musun?
İster misin?
Babam hep oyun oynarken bilgisayarda bunu yiyordu.
Hatırlıyorum anneciğim de. Aa evet, hatırladım şimdi. Evet doğru.
O yüzden ben işte onun tadına baktım, çok güzel. Ben bu diyorum.
Ben çok bir fark veremedim arkadaşlar.
Ben buna 10 ya ben buna 10 veririm.
Hatta bu diyorum ben ya. Ben bunun ha bu diyorum derken bir dakika, yanlış yere mi koydum ben? Tabii yanlış yere koydum. Tamam, onun paketini ona koydum. Doğru. Tamam arkadaşlar, ben ucuz olanı beğendim. Ne diyorsun Yankı, sen pahalı mı? Yankı pahalı olanı beğendi.
Yani ben bunu beğendim.
Tamam. Beğendi, yemedi ama. Yemeden beğendi. Ben yedim ve ucuz olan arkadaşlar kesinlikle. Ve Yankı, burada tatlı şeyine girdim arkadaşlar. Bu ne ya? Tuzlu da çok yoktu yani. Tuzlu şuralarda falan kaldı. Of Yankı, çatlayacağım.
Ben burada keyif yapıyorum.
Yankı burada tuzludan götürüyor orada zaten ya. Aa! Arkadaşlar Yankı tabii orada takılırken ben bunları denemezsem tabii ki olmaz.
Ben cipsi ye ye.
Bu neymiş? Ha bakmıyorum ya, bakmıyorum. Dur. Gayet güzel. Başarılı yani. Bunu zaten hep tadını biliriz ama bir yine de aynı anda tadına bakacağım. Bence aynı. Aynı. Aynı güzellikte arkadaşlar kesinlikle. Yani mesela işte hani gözüm kapalı falan olsa bunu hani şuraya koysam, biri gelse bunu değiştirse, bunun yerine bunu koysa onunla devam eder, hiç anlamam. Aynı. Bana aynı geldi yani. İkisine de 10 veriyorum, gayet güzel çünkü. Ve son ürünlerimiz arkadaşlar çoko damlalı bisküvi. Bu da çoko damlalı pasta bisküvi. Bu da mı pasta bisküvi? Yani işte pasta görünümlü, ikisi de aynı aslında. Hemen bakıyoruz. Yankı bak bunu seversin ha.
Bunlar çok güzel olur. Ben bunları çok severdim. Bir dönem çok yerdim arkadaşlar bunlardan. Şimdi yeni ürünü de çıkmış. Bu yoktu. Ben yerken bu vardı. Bu yoktu. Bakacağım ikisine de şimdi. Güzel. Gayet kurabiye tadında. Hemen buna da bakıyorum. Aynı. Vallahi aynı. Arkadaşlar aynı, ben size diyeyim. Hiçbir fark yok. Hiç yani.
Onu da sonra.
Ben bulamadım daha doğrusu. Belki çok böyle hani yiyenler anlıyordur belki ama ben şu an ikisini aynı anda yedim ve yok. Fark yok. Yani arkadaşlar böyle bunları sizin için bugün denemiş olduk. Şuraya bakar mısınız? Açtık açtık bıraktık, açtık açtık. Yani bunların hepsini yesek zaten buradan kalkamayız. Biri falan kaldırması lazım bizi. Arkadaşlar öyle yani. Yankı da buna bakayım. Oho, bitmiş neredeyse. Ne yaptın Yankı? Yankı da oradan onu boşaltmış arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizler için benzer ucuz ve pahalı ürünleri denemiş olduk arkadaşlar. Yani bir fikriniz olmuştur sizin de. İşte yorumlarda belki video ile ilgili, belki sizin bizim denemediğimiz burada ama sizin denemiş olduğunuz ürünler de varsa yine belirtmeyi unutmazsanız seviniriz arkadaşlar.
Anne.
Kanalımıza lütfen abone olun. Çok çok ihtiyacımız var desteklerinize.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Bunun ikisinden kesinlikle Nesquik al. Çünkü onu çok seviyorum.
He, var mı arkadaşlar? Yazın ya, var mı? Anne Yankı diyor ki Nesquik'in var diyor.
Var annem var. Var anne.
Benzeri varmış. Bakacağım, bilmiyorum. Bakacağım yani.
Var anne bence var.
İyi bakalım. Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Görüşürüz.
Var var.
Bay bay.
Ben keyif yapmaya devam edeyim.